Kur'an'da müminlerin ölümlerinden sonra arkalarında bırakacakları henüz yaşı küçük olan çocuklara karşı derin bir merhamet ve düşkünlükle yaklaşmaları gerektiğine dikkat çekilmektedir. Bu nedenle müminler kendi yaşamlarının sonuna yaklaştıklarında arkalarından yetişecek olan küçük çocukların başıboş kendi hallerinde kalmalarına razı olmazlar. Onlara imanlı, dürüst, güvenilir, akıllı ve güzel ahlaklı olmanın yollarını gösterirler. Allah'ın bu konudaki emri şöyledir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Arkalarında bıraktıkları zayıf çocuklardan dolayı korku duyanların vasiyetleri altında olanlar içinde içleri ürpertiyle titresin. Allah'tan korksunlar ve onlara doğru söz söylesinler. Nisa suresi dokuz. Allah Kur'an'da peygamberlerden de bu konuda örnekler vermiştir. Peygamberler gerek çocukları gerekse kendilerinden sonra gelen soyları için dua etmiş. Onların da güzel ahlaklı birer Müslüman olmaları için çaba harcamışlardır. Bu konuda Kur'an'da bildirilen örneklerden bazıları şöyledir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hani İbrahim şöyle demişti. Bu şehri güvenli kıl. Beni ve çocuklarımı putlara kulluk etmekten uzak tut. İbrahim suresi otuz beş. Rabbim beni namazımda sürekli kıl. Soyumdan olanları da. Rabbimiz duamı kabul buyur. İbrahim suresi kırk. Ve onlar Rabbimiz bize eşlerimizden ve soyumuzdan gözün aydınlığı olacak çocuklar armağan et. Ve bizi takva sahiplerine önder kıl diyenlerdir. Furkan suresi yetmiş dört. İbrahim İsmail'le birlikte evin, Kabe'nin sütunlarını yükselttiğinde ikisi şöyle dua etmişlerdi. Rabbimiz bizden bunu kabul et. Şüphesiz sen işiten ve bilensin. Rabbimiz ikimizi sana teslim olmuş Müslümanlar kıl ve soyumuzdan sana teslim olmuş Müslüman bir ümmet ver. Bize ibadet yöntemlerini, yer veya ilkelerini göster ve tövbemizi kabul et. Şüphesiz sen tövbeleri kabul eden ve esirgeyensin. Bakara suresi yüz yirmi yedi yüz yirmi sekiz. Rabbimi ona teslim ol dediğinde o alemlerin Rabbine teslim oldum demişti. Bunu İbrahim oğullarına vasiyet etti. Yakup da oğullarım şüphesiz Allah sizlere bu dini seçti. Siz de ancak Müslüman olarak can verin diye benzer bir vasiyette bulundu. Bakara suresi yüz otuz bir ve yüz otuz ikinci ayetler inşallah.